Bugünlerde biz de yardımlaşmayı ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın faaliyetlerini konuşacağız şimdi.
Yardımlaşma, insanın dünya ile ilişkisini doğru şekilde anlamlandırması ve güzel ahlakla kemale ulaşması için gerekli olan bir erdemdir. Peki Ramazan ayı yardımlaşma ve paylaşma adına nasıl bir fırsattır? T D V Ramazan faaliyetleriyle en çok hangi kesimlere ulaşıyor? Konuyla ilgili merak edilenleri Türkiye Diyanet Vakfı Genel Müdürü İzani Turan az sonra Yeni Güne Merhaba'da yanıtlıyor.
Evet efendim, devam ediyoruz. Konuğumuz geldi bizimle. İzani Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, şükürler olsun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz hamdolsun.
Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hepimize Ramazan ayı içerisindeyiz. Bugün on dokuzuncu gün zannediyorum. Sanıyorum on dokuz. Ben hata yapmak istemediğim için şöyle bir durdum. Evet, on dokuz.
Ayın yirmisi olduğuna göre on dokuz.
Evet, bir gün geriden geliyor hicri takvim. Nasıl geçiyor Ramazanımız?
Şükür, hamdolsun. Gayet iyi, memnunuz. İnşallah o da bizden memnundur.
Siz de yaptığınız iş nedeniyle, göreviniz nedeniyle Ramazan ayında tabii daha bir yoğunlaşıyorsunuz. Bu işi Ramazan'da yapmanın keyfi ve e, böyle huzuru çok daha da fazla olsa sanıyorum.
Ee, yani tabii Ramazan'ın e, ruhu gereği yapılan her hayırlı iş, her güzel iş daha bir e, insanı mutmain ediyor.
Hı hı.
Daha bir huzurlu kılıyor. E, çünkü e, Ramazan'da insanlar mahrumiyetin ne demek olduğunu anlıyorlar.
Hı hı.
Ramazan'da insanların susuzluk, açlık ne demek olduğunu içinden yaşayarak hissediyorlar. Ve Ramazan'da duygular inceliyor, kalpler yumuşuyor, yürekler biraz daha yufka oluyor. Evet, Ramazan müthiş bir terbiyeci, müthiş bir eğitimci olarak dünyamıza girdi ve şükürler olsun ki onun ruhuna uygun olarak da Müslümanlar hareket ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunun en önemli alanını oluşturan işte hayır kurumları. Dolayısıyla Diyanet Vakfımızın bu faaliyetlerinin içerisinde bulunmak, o da ayrı bir e, huzur veriyor.
Hı hı.
E, manevi e, hazzı ve tatmini yaşatıyor. E, böyle devam ediyor.
Peki, e, sizden şöyle bir yorum isteyerek başlasam. E, bu alanda çalışan, bu alanda emek veren biri olarak e, aslında dünyada yapılan araştırmaların sonuçlarına bakıldığında da Türkiye ve Türk insanı genelde hep e, yardımlaşma ve e, böyle hayırlar noktasında, iyilikler yapma noktasında genelde hep üst sıralarda çıkıyor. Araştırmalar, dünyadaki, Avrupa'daki araştırmalar da bunu gösteriyor zannediyorum ama siz bu alanda çalışan biri olarak Türk insanının yardımlaşma noktasındaki toplumsal değerleri, o toplumsal yardımlaşma noktasındaki hassasiyetlerini nasıl yorumlarsınız?
Vallahi şimdi bir kere e, Cenab-ı Hakk'a şükrederek başlamak istiyorum. Şundan dolayı bizi bu coğrafyanın ve bu milletin bir ferdi kıldığı için hem yurt içinde hem de yurt dışında görmüş olduğumuz manzaralar e, içimizi ferahlandıran, bize e, ayrıcalıklı bir millet olduğumuzu idrak ettiren bir e, atmosferde gerçekleştiğini görüyorum. Yani öyle bir millet ki zaman zaman tenkit ettiğimiz, zaman zaman belki ya dediğimiz, ancak bu teavün, yardımlaşma, e, garibin gurabanın yanında olma, düşenin elinden tutma e, veyahut da mazlumun yanında olma kısaca diyebileceğimiz noktalarda insanımızın düşmanı bile olsa merhametinin galebe çaldığını görebiliyoruz. Yani bunu çok değişik olaylarda da, da şahit olduk. Ee, şimdi e, ismini zikretmek istemem ama e, çok e, böyle Türkiye'mize, insanımıza, evlatlarımıza çok büyük kötülük yapmış, elebaşı olmuş insanın camekanın içerisindeyken e, şeyinden dolayı bu insanlar Aa, acaba affedilse mi dediği anları ben hatırlıyorum. Böyle merhamet duygularımızın hakikaten üst düzeyde olduğu bir yapımız var. Zaman zaman e, gazabımız, öfkemiz bize galebe çalabiliyor. Ancak e, merhametimiz her daim öfkemizin ve gazabımızın önünde. Öyle zaman olur ki kavga ettiğimiz insan bize yönelir, bizden yardım dilediği anda kalbimiz bir anda yumuşar. Bunun temelinde hani e, inancımız var tabii ki, inandıklarımız var. Kur'an'ın bize öğrettikleri var. Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, bize örnekliği, rehberliği var. Ama e, en önemlisi Rabbimizin yani vesiat rahmeti külle şey ifadesinde buyurduğu gibi bu artık bizim iliklerimize kadar yerleşmiş. Biz bu noktada merhameti bütün duyguların önüne alabiliyoruz. Zor zamanda. E, düşenin hemen e, yanında olmak, elinden tutmak, Düşman olacaksak ondan sonra diğer düşmanlığı devam ettirecek bir e, ikircikli bir tarafımız da var yani.
Hı.
Ama evet, e, şu kesin ve net gözüken bir şey var ki milletimizin yardım duyguları, merhamet duyguları e, sömürüye, böyle e, onu istismara yönelik değil.
Hı hı.
Gerçekten bu yardım edilmesine, yardım etmesine inandığı için, e, merhametinin onu ona mecbur ettiği için bir e, yapıda olduğumuzu hissediyorum.
Hı hı.
Bu şu anda Diyanet Vakfı olarak şükürler olsun yakın zamanda Afrika'ya doğru gitmiştik.
Hı hı.
Orada görmüş olduğumuz manzarada Türkiye'nin ve Türk insanının e, çok çok ayrı bir yerde konumlandığını, o insanların gönül dünyasında ayrı bir yere sahip olduğunu yakinen müşahede ettik. Yani insanlar sizin bayrağınızı gördüğü anda heyecanlanıyorlar. Yani e, mesela böyle sokakta e, boş gezen, herhangi bir işi olmayan, e, mazur, e, tabirim mazur görülsün, sokak çocuğu denilen e, gençler bile, onlarla karşılaştık. Onlar bile bizi Türkiye'ye götürün, bizi Türkiye'de okutun. Gelip bayrağa böyle dokunmak istemeleri, yakınlık hissetmeleri müthiş bir duygudur. Bu e, herhalde bu milletin mazluma yaklaşımının bir neticesidir. Yani kendiliğinden oluşmuş bir şey değil. Ta beş bin, on bin kilometre ötelerdeki bir insanın sizin varlığınızdan haberdar olması, size sevgi beslemesi, muhabbetle yaklaşması, halbuki e, normal şartlarda e, dili farklı, cildi farklı, örfü farklı, adeti farklı. Ama bütün bunların ötesinde e, sizi onlara yaklaştıran bir e, kanal var. O kanalı sizin duruşunuzda, sizin yaklaşımınızda buluyor bu insanlar. Şükürler olsun, Türkiye'miz içerisinde şu anda, şu anda icrai faaliyette bulunan, gece gündüz gerçekten insanımızın yanında olan ve Diyanet amblemini veyahut da o bizim gönüllerimizin giymiş olduğu mavi yeleği Gören fakirimiz, fukaramız, garibimiz, kurabamız kendini güvende hissediyor. Kendini emanet ediyor, kendini teslim ediyor. Bu müthiş bir hazdır, müthiş bir keyiftir ve biz de e, bizi bu görevle tavzif kılan Rabbimize hamd ediyoruz. Bu görevi verenlere de teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Gerçekten e, iyilik, gerçekten iyi olmak insanı diri tutuyor.
Hı hı.
İnsana bir e, canlılık katıyor.
Kesinlikle İzani Hocam, bu konuda aslında yapılan bilimsel araştırmalar ve hatta psikoloji bilimi bile bunu söylüyor sürekli. İyilik yaptığında ancak iyi hissediyor insan. Ne kadar iyilik yaparsanız, birileriyle bir şeyler paylaşırsanız, karşılıksız birilerine iyilik yaparsanız bu aslında sizin de faydanıza, hatta daha çok sizin faydanıza diyorlar. Aslında bizim de fıkhımızda da olduğu gibi evet. Zekat verdiğimizde ya da fitre verdiğimizde o aslında bizim malımızı temizliyor ya da bize daha iyi hissettiriyor. Peki İzani Bey, tüm bu konuştuklarımızın üzerine e, Türkiye Diyanet Vakfı'nın genel müdürü olarak görev yapıyorsunuz. Hem Türkiye Diyanet Vakfı'nın e, bize şu an mevcutta bir vakıf olarak yardımlarımızı mazlumlara, ihtiyaç sahibi olan insanlara ulaştırma noktasında sağladığı imkanlar, kolaylıklar, ne tür faaliyetler var sormak istiyorum. Ama öncesinde şu soruyu da ekleyerek vakıfçılık kültürü ne demektir? Toplumda önemi nedir hocam?
Vakıfçılık kültürü e, bizim e, kadim bir e, geleneğimiz. Yani sağımıza baktığımız zaman eserler görürüz. Solumuza baktığımız zaman vakıf eserlerinin içerisinde buluruz kendimizi. Ben e, Diyanet Vakfı e, Genel Müdürü'ne gelmeden önce alanda müftü olarak görev yapıyordum malum.
Hı hı.
En son görev yapmış olduğum yer Bursa. Bursa'mız e, vakıf şehir olarak kabul edebiliriz. Birçok arazisini, birçok eserini.
Hı hı.
İznik'teki medrese e, Osmanlı'nın ilk vakıf medresesi olarak kayıtlara geçmiş. Ve e, özel şahısların veyahut da padişahların e, vakfiyeleri var. Bunun yanında normal insanların, imkanı olan insanların vakfiyeleri var.
Hı hı.
Bir toplum adeta e, vakıf eserleriyle veyahut da vakıf imkanlarıyla ayağa kalkmış, hayatını devam ettirebilmiş. Bunu görüyoruz, net görebiliyoruz.
Çünkü bir e, vakıf sadece bir camiden müteşekkil değil malum. Caminin yanında okulu var, aşevi var ve bugün Darül Aceze diyebileceğimiz tarzda e, insanların barınacağı mekanlar var.
Hı hı.
Ve Sıbyan Mektebi diyebileceğimiz çocukların eğitimiyle alakalı olan müesseseler var. Ve bütün bunları besleyen, imkan temin eden akarlar var. Şimdi böyle olunca devletin yapması gereken fakat ulaşamadığı, yetişemediği bütün yerlerde vakıf var.
Hı hı.
Vakıf e, mülkiyeti e, tamamen Allah'a tahsis edilmiş. Dolayısıyla kamuya ait.
Hı hı.
Dolayısıyla hakikaten bir takım imkanlara ulaşamayan insanlara tahsis edilmiş olan müesseseler demektir.
Peki. Hocam e, araya giriyordum çünkü bu müessese süremiz biraz böyle azalıyor gibi.
Öyle mi? Ha, tamam.
O yüzden şimdi Türkiye Diyanet Vakfımızın faaliyetlerini de böyle e, hızlıca geçmeden biraz daha detaylandıralım istiyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
E, tüm bu anlattıklarınızın üzerine, bu önemli vakıfçılık kültürümüzün üzerine e, Türkiye Diyanet Vakfı, özellikle Ramazan ayına da girdik. E, ne tür faaliyetler yapıyor ve biraz önce de sorduğum gibi bizim o ihtiyaç sahibi insanlara ulaşmamız noktasında aracılığı nedir tam olarak?
Sondan başlayayım. Ee, ulaşmak e, artık çok kolaylaştı. Dijital ortamda yaşıyoruz.
Hı hı.
Hemen hemen herkesin elinde akıllı telefonlar var. Android'ler var. Bir kere bu kanallarla çok rahat ulaşabiliriz.
Hı hı.
Türkiye Diyanet Vakfı web sitesi var. Türkiye Diyanet Vakfı olarak da girdiğimizde internetten karşımıza onun sitesi çıkacak. Orada kurbanla alakalı linkler var. Oraya tıkladığımız zaman kurbanla alakalı bütün teferruatı orada görebileceğiz. Zekat hesaplama diye bir linkimiz var.
Hı
Oraya girdiği zaman zekatla alakalı olarak ne yapması gerekiyorsa, e, ne kadar mülkü var, ne kadar zekat vermesi gerektiğini oradan hesaplattırabiliyor, onu alabiliyor.
hı.
E, bütün bu yaptıklarını takip etme imkanına da sahip.
Hı hı.
Bağışının nereye gittiğine dair Eğer telefondan ediyorsa hemen karşısına çıkacaktır. Şu kadar bağışınız, fitreniz, fidyeniz neyse, çünkü bütün bu bağış şeyleri, çeşitleri orada var. Bağış yapacaksınız. Nedir bu bağış? Bir, şartlı bağış. İki, zekat. Üç, fitre, fidye şeklinde o noktaya e, tıkladığınız anda oradan bağışınızı yapıyorsunuz. Daha sonra size dönüş yapılıyor. Alındı ve Allah kabul etsin, teşekkür ederiz diyor. Nerelere bunları yönlendiriyoruz? Ne yapıyoruz? Tabii ki bütün bu kurumlar, bizler e, asıl mülkün sahibi olan genel mutlak manada Allah ama özel manada, dar manada bize emanetini veren insanlarımız bunun akıbetini de sorgulamak durumundalar, hakları. Biz de diyoruz ki evet, biz sorgulamaya açız. Bizim e, her şeyimizi oradan takip edebilirler. Zekatlarımızı P T T aracılığıyla, bankalar aracılığıyla verebilirler. Artı yaşamış oldukları şehirde, il müftülüklerinde, ilçe müftülükleri kanalıyla da bu bağışlarını yapabilirler. Şunu özellikle paylaşmak istiyorum. Bu sene şu kararı aldık. Zekatla ilgili, fitreyle alakalı olarak almış olduğumuz bağışların tümünü biz yerelde, kendi ülkemizde, kendi insanımıza yönelik olarak yardımlarda kullanacağız.
Hmm. Bu yıl bu şekilde gerçekleşti.
Evet, yani bu sene almış olduğumuz zekat tamamıyla ülkemizde fakir, mağdur insanlarımızla paylaşılacak.
Heh. Hı hı. Türkiye içerisinde. Peki.
Şu andan itibaren, yani şu an itibariyle veyahut da bu Ramazan'ın başlangıcından bu tarafa e, bütün illerimizde arkadaşlarımız, hocalarımız, Kur'an kursu öğretmenlerimiz, vaizlerimiz, müftülerimiz tabiri caizse karınca gibi, arı gibi çalışıyorlar. Kılcal noktalarına varıncaya kadar biz elhamdülillah Diyanet olarak, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, dolayısıyla onun kuruluşu olan vakıf olarak her yerdeyiz. Nerede bir mağdur var, nerede bir insanımız var, yardıma muhtaç, hemen yanı başındayız. Selde, afette, depremde Allah vermesin ama olan şeyler yaşıyoruz. Oralarda bizim hemen yardım araçlarımızı, bizim oradaki mobil ikram, yemek araçlarımızı hemen yanı başında görmek mümkün. Bakın biz sadece e, Bu alanlarda da değil. Zaman zaman tenkit edildiğimiz biliyorum ben. Şu tenkidi alıyoruz. Son zamanlarda biraz daha bu çoğalmaya başladı. Efendim niye Türkiye dururken dünyadaki falanca ülkeler filanca ülkeler?
Ülkemizde ihtiyaç sahibi insanlar yok mu gibi yorumlar gelebiliyor.
Evet. Yok mu? Şimdi hadise şu. Oradaki insanlara el uzatan bir merhamet eli yok. Oraya Türkiye'den Diyanet Vakfı kanalıyla bu el uzatıldığı için bu bilinen, bilinir hale gelen bir gerçek olarak gündeme düşüyor. Buradaki insanımız da özellikle biraz muhalefet yapmayı isteyen insanımız da e, bunu sanki bütün yardımlar oralara sarf ediliyor gibi bir e, düşünceyle algı oluşturuyoruz. Gerçek öyle değil. Türkiye içerisinde bizim çalışmalarımız, yaptığımız yardımlar, yardımlar yurt dışındaki o fakir ülkelere yaptıklarımızdan kat be kat fazlasıdır. Genel merkez olarak, biz genel merkez olarak sadece genel merkeze gelen belli bir payı yurt dışına ayırıyoruz. Diğer aslan payı ülkemizde. Ama bunun yanında bin üç şubemizin
Hı hı.
elde etmiş oldukları bu zekat, bağışların tümü, istisnasız tümü Türkiye'mizde, kendi insanımızda, garip kurabanın e, evine aş, ocağına ateş veyahut da sofrasına yemek olarak geliyor. O açıdan e, e, sarfiyerlerimiz noktasında bu şekilde davranıyoruz ve bu yardımların yine en önemli payı eğitim alanıyla ilgili bizim çalışmalarımız var.
Hı hı.
Bakın şimdi efendim, yani yine bu noktada neden yurt dışından öğrenci getiriliyor? Geçen akşam e, muhterem başkanımızın bir şeyi vardı. E, bir iftar programında anlattığı bir anekdotu vardı.
Hı hı.
Senegal'de yaşamış. Orada e, karşılaşmış olduğu oranın Diyanet İşleri Başkanı veyahut da bugün üst düzeyde görev yapan birçok e, görevlinin Türkiye'de okuyan insanlar olduğunu, orada e, heyeti Türkçe karşılayıp onlarla e, onlara yardım eden, onlara ev sahipliği yapan.
Hı hı. Hı.
Şimdi bu şu demektir. Biz aynı zamanda Türkiye'nin Gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, hisseden kalbi meselesiniz.
Evet. Böyle bir şeyde hizmet ediyor. Aslında bunu da zannediyorum unutmamalıyız.
Tabii, çok değil.
Peki, e, İzani Hocam son soru olarak iletiyorum. Süremizin sonuna geldik sayılır. E, Türkiye Diyanet Vakfı'nın aynı zamanda her yıl düzenlediği, Ramazan ayı içerisinde zannediyorum her yıl düzenliyor, kitap ve kültür fuarları var. E, birazcık da bize bunlardan bahseder misiniz?
bin dokuz yüz seksen üç yılında bir Ramazan gününde bu faaliyet başlamış. Tarihçe olarak. Bu sene otuz dokuzuncusu yapıldı. Malumunuz İstanbul Çamlıca Camii'nin sergi salonunda veyahut da o iki bin beş yüz metrekarelik alanda Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle, Sayın Başkanımızın dualarıyla e, yüzün üzerinde e, kitap evinin iştirakıyla bu fuar açıldı. Eş zamanlı olarak Fatih Camii'nin avlusunda, eş zamanlı olarak hemen yanı başımızda Ahmet Hamdi Akseki Camii'nin e, avlusunda da bu kitap fuarlarını icra faaliyete sokmuş olduk.
Hı hı.
Bu
Nedir bu fuarların özellikleri hocam? Yani biz mesela kitap alması noktasında, alımı noktasında bize sağladığınız imkanlar, faydalar var mı?
şimdi
İndirimler var mı? Yine aynı zamanda mesela yazarlarla bir buluşma söz konusu oluyor mu bu fuarlarda?
evet, yani tabii ki yani fuarlar yapıyorsanız mutlaka onun e, e, müşterisine yansıyan tarafları var. Hem kitap e, fiyatlarındaki indirim bakımından faydası var. Hem hizmeti ayağına götürme fırsatı sunmuş oluyorsunuz. Hem yazarlarla tanıştırma imkanı oluşturmuş oluyorsunuz. Ama bu bir kültürel faaliyettir. Kültürel hizmettir. İlk emri ikra olan bir dinin müntesipleriyiz. Biz sadece fakirin karnını doyurmuyoruz. Biz aynı zamanda hem fakirin hem de zenginin beyninin doymasını, beyinlerin gelişmesini, eğer beyinler doyarsa o midelerin doyurması çok kolay olacaktır. Ee, eğer beyinler gelişirse sizin toplum olarak refah düzeyiniz artacaktır. Sizin e, toplum olarak huzurunuz gelişecektir. Bilgi düzeyiniz geliştikçe insani ilişkileriniz gelecek, gelişecektir. Vesaire vesaire. Dolayısıyla kitap fuarlarının bizim kültür hayatımıza, medeniyet hayatımıza çok önemli katkıları var. İşte Diyanet Vakfı, Diyanet İşleri Başkanlığı bu toplumun kılcal damarlarında dememin asıl nedenlerinden birisi budur. Belirli bir alanda değiliz biz. Toplumumuzun ihtiyaç duymuş olduğu her türlü alanda biz toplumumuzun, milletimizin ve ülkemizin yanındayız. Oralarda bulunuyoruz.
Peki İzani Hocam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Burada olduğunuz için, bize bu güzel bilgileri aktardığınız için.
Estağfurullah. Sağ olun.
Evet efendim, şimdi kapatmadan önce muhtelif işler köşemize geçiyoruz. Evet Elif Hanımcığım.
Kalbimiz artık şekillendi, ortaya çıktı.
Ortaya çıktı neredeyse. Hı.
Hemen ben minik bir şey göstereyim, kesmeyi.
Tamam.
Ee, şimdi burada dört örüyoruz. üç.
Kesme derken azaltma mı bu? Heh.
Azaltma, evet. Şu şekilde giriyoruz İlknur Hanım iki ilmeğimize.
Tamam.
Şu önce ikisini biraz orayı bastırıyoruz, sonra diğer ikisini.
Evet. Hmm.
Kesmemizi de bu şekilde yapıyoruz. Hani başlarken demiştik ya, altı yaptık, e, çift çift battık, bir tek bir çift yaptık, sonra dört sıra seviye vermek için bir boş düz ördük hepsini aynı otuz altı ilmeğimizi.
Evet. Evet. Hı.
Ondan sonra iki kulakçıklarımızı birleştirdik. Birleştirdikten sonra tekrar gene bir seviye alması için bir dört sıra daha ördük. Ondan sonra e, kesmelere başladık. Tabii e, bu azalarak kalp ortaya çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da nasıl yaptık İlknur Hanım? Dört ördük, bir eksilttik, bir sıra boş ördük. Sebebi orada gene bir seviye alması için. Şu kenarda seviye alması için.
Hı. Tamam.
Sonra üç ördük, bir eksilttik, gene bir sıra boş gittik, gene seviye alması için. Sonra üç ördük, bir eksilttik, iki ördük, bir eksilttik ama aralarda hep birer sıra boş döndük.
Gördüm. Boş derken kesmeden.
Kesmeden dümdüz aynı ilmek sayımızı bir sıra öyle düz şekilde ördük.
Kesmeden bir sırayı dönüyorum.
Sonra geldik kapatma kısmını da altı ilmeğimiz kaldı.
En son kısmı geliyoruz.
O ilmeklerimizin her birinin içinden geçerek iğneyle burayı topluyoruz ve içeriden iğnemizi çekip orayı kilitliyoruz.
Hmm.
Ve evet, iğneyle kapattık burayı da.
İğneyle. Tamam.
Ee, onun dışında elyafımızı dolduruyoruz.
Tamam. Sonra.
Elyafımızı ne çok az ne çok fazla, aldığı kadar boncuk elyaflarımızı dolduruyoruz.
Ha, evet. Boncuk elyaf. Tamam.
Sevgiyle örüyoruz, çocuklarımıza, arkadaşlarımıza hediye ediyoruz ve e, bu anlamda da çok güzel bir...
Hı hı. Hı. Ne güzel. Peki son kısmı, o anahtarı taktığımız kısmı nasıl yapıyoruz?
Evet, onu da şu şekilde takalım hemen.
Nasıl geçireceğiz? Hı, onu da görelim.
Tığımızı çıkaralım. Şimdi e, e, aslında şey İlknur Hanım, hani penseyle de olabilir ama ben şurada kolay bir metot olsun dedim.
Hı. Tamam.
Hemen şurada.
İp geçirdiniz oraya.
Evet, ip geçireceğim.
Sonra tığı kalbe geçirip,
İnşallah geçireceğiz. <laughs> Şurayı şöyle. Evet. Geçtikten sonra İlknur Hanım hemen bunu şey yapıyorum ben. Burada e, makrome düğümü dediğimiz düğümleme tekniğini kullanıyorum.
evet, içinden çekip,
Hemen bunu buradan kilitleyip daha sağlıklı, hani çıkmaması adına.
aa güzel.
Ondan sonra bunu da buradan hemen kesmiyorum tabii. Kesmiyorum. Şu, evet, saklayacağız.
Saklayacaksınız içine. Artık öğrendim.
Ondan sonra e, kaybolmayacak. Oradan kopma riskini engellemek adına.
Hı hı.
Bunu da böyle bu şekilde teknikler önümüze getirerekten hemen burada kesiyorum.
Peki. Böylece kalbimizi de tamamlamış olduk. Elif Hanımcığım çok teşekkür ediyorum.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun. Sizler sağ olun.
Evet efendim, bugünkü yayınımız da böylece tamama erdi. Yarın bu ekranda tabii ki aynı saatte sizlerle yine buluşacağız. Konumuz, konularımız ise öncelikli olarak Allah yolunda infak etmenin önemi olacak. Ardından ise ikinci konumuz olarak sanatla terapi ne demektir onu konuşacağız efendim. Yarın görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.